Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımda yapılışı kolay, güzel örgü modelin anlatımını yapacağız. Modelimiz böyle. Burası modelimizin ön yüzü. Burası ise arka yüzü. Model çok amaçlı, dilediğiniz örgü çeşitlerinizde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyelerinde, bebek yeleklerinde, atkı, bere, patik, kendinize şal veya bayan yeleklerinizde kullanabileceğiniz muhteşem bir örgü modeli arkadaşlar. Bu modeli yaparken orta kalınlıkta bir bebe ipi kullandım ve üç numara şiş kullandım. E, ipinizin kalınlığına göre şiş numaranızı değiştirebilirsiniz. Modelimizin ilmek katları on ve onun katları artı üç ilmek eklemesi yapıyoruz. Ben modeli yaparken lastik üzerine kurdum. Şimdi düz zemin üzerinde model hazırlıyorum ve iki tane desen, bu şekilde iki tane desen göstereceğim. Siz de yapacağınız örgünün boyutuna göre ilmeklerinizi on ve onun katlarından en sonunda üç tane ilmek ilavesi yaparsınız. Modelimiz örgümüzün ön yüzünde kuruluyor ve ben şu anda modelin arka yüzündeyim. Ön yüzüne geçmek için bir sıra ters örüyorum. Kenar ilmeği normalde örmeden alıyorum. İlk sıra olduğu için düz örgü olarak ördüm ve ilmeğimin tamamını ters örgü olarak örerek sıramın başına geçiyorum. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra dört ilmek ters örüyorum. üç ilmeği birlikte düz ördüm. Şişimden çıkartmıyorum. Bir defa doluyorum. üç ilmeği tekrar ördüm. üç ilmekten üç ilmek çıkarttım. Kenarları dört ilmek ters ama ara boşlukları ise yedi tane ters oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrardan üç tane ilmeğimi birlikte düz ördüm. Çıkartmıyorum, şişime doladım. Aynı ilmekleri bir kere daha ördüm. Kalan beş ilmeğimi ters örgü olarak örüyorum. İkinci sıra ve arka yüzdeyim. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra dört ilmek düz, pardon beş ilmek düz ördüm toplamda. Kenar ilmeğimle beraber beş ilmek, kenar ilmeğim haricinde dört ilmek düz ördüm. üç ilmek ters, yedi ilmek düz, üç ilmek ters, dört ilmek düz, kenar ilmeğim ters. Ön yüzündeyim modelin ve üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra üç ilmek ters örüyorum. Burada bir ters, üç tane düz var. Ters ve düzün ilmeğimizin yerlerini değiştiriyoruz. Şöyle ikisinin yerlerini değiştirdim ve ikisini birlikte düz ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım, sola doğru bir kesim yaptım. Aradaki beş ilmeği ters örüyorum. Bir ilmek tersim var. Düz ve tersin yerlerini değiştirerek ikisini sağa doğru bir kesim yaptım. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, sola doğru bir kesim yaptım. Kenar ilmeğimle beraber dört ilmek ters ördüm. Dördüncü sıra ve arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra üç ilmek düz, beş ilmek ters, beş ilmek düz, beş ilmek ters, üç ilmek düz, kenar ilmeğim ters. Beşinci sıra ve ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmek ters, bir tane tersim kaldı. Düz ilmeğimle yerlerini değiştiriyorum ve sağa doğru bir kesim yaptım. Bir doladım, üç düz ördüm. Bir doladım, sola doğru bir kesim yaptım. üç ilmek ters.
Bir tane tersim kaldı. Düz ilmeğimle yerlerini değiştiriyorum ve sağa doğru bir kesim yaptım. Bir doladım. üç ilmek düz ördüm. Bir doladım. Sola doğru bir kesim yaptım. Kenar ilmeğimle beraber üç ilmek ters ördüm. Modelimin altıncı sırasında ve arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki düz, yedi ters. üç düz, yedi ters. Arka yüzde bir işlem yapmıyoruz. Ne görüyorsak onu örüyoruz. iki düz, kenar ilmeğim ters. Modelimin yedinci sırasında ve ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ters ördüm. iki ilmeğimin yerlerini değiştirerek sağa doğru bir kesim yaptım. Bir doladım, beş düz ördüm. Bir doladım, sola doğru bir kesim, bir ters ördüm. iki ilmeğin yerlerini değiştirerek sağa doğru bir kesim yaptım. Bir doladım, beş ilmek düz ördüm. Bir doladım, sola doğru bir kesim, bir ters ve kenar ilmeğimle beraber iki ilmek ters ördüm. Arka yüzüne geldim tekrar modelimin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz ördüm. dokuz ilmek ters. Bir ilmek düz, dokuz ilmek ters. Bir ilmek düz, kenar ilmeğim ters. Arkadaşlar bu şekilde modelimiz bir tekrar bitmiş oldu. İkinci tekrarın beraberin, yani ikinci tekrarın ilk sırasını yine beraber yapalım. Ee, ilk sırayı ne yaptıysak aynı şekilde örüyoruz yine. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra dört ilmek ters örüyorum. Burada üç tane ilmek birlikte ördüm. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kere daha ördüm. yedi ilmek ters örüyorum.
Yine aynı şekilde üç ilmeği birlikte düz ördüm, bir doladım, tekrardan ördüm. Kenar ilmeğimle beraber beş ilmek ters ördüm. Evet arkadaşlar, kafanız karışırsa eğer ilk sıradan itibaren modeli geri sarıp tekrar izleyebilirsiniz. Modelimin bitmiş halini bir kere daha şöyle göstermek istiyorum. Videomun sonuna geldim. Umarım sizler için faydalı bir anlatım olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.